Evet, biraz ışık burada şey, gölgeler de var. Kazı yapılırken farklı birimlerden alınan toprak arkeobotanik örnekleri yüzdürülme aşaması burası. Devir daimi tank sisteminde alınan arkeobotanik örnekleri suyun ayrıştırma özelliğini kullanarak yüzdürme yapıyoruz. İçinde toprağına herhangi bir korunmuş, karbonlaşmış malzeme varsa suyun yüzeyine çıkıyor. Onu bir şifon kumaşa aktarıyoruz. Ardından da altta şöyle çamur akmış diğer ağır kısım dediğimiz. Bir de kuruttuktan sonra ağır malzemeyi çıplak gözle 1 milimetreye kadar ve hafif malzemeyi de şurada hatta kurutmak için asıyoruz. Onları da mikroskop altında farklı milimetrelerde eleyerek inceliyoruz. Bu genel olarak Karkulu Höyük'teki makro arkeobotanik çalışmanın hani temel öncül adımlarını oluşturuyor aslında. Bunu yapmaktaki amacımız birçok diğer arkeolojik yerleşmelerde de yaptığımız gibi o dönemde yaşayan insanların nasıl kazarken materyal kültürüne dair bazı ipuçları buluyorsak, bir yandan da o dönemde bitki kullanımları ile ilgili, bitkilerin yerleşmeye giriş çıkışları ile ilgili hayvansal sebeplerden olabiliyor, işte besinsel sebeplerden olabiliyor, çok farklı sebepler olabiliyor. Bütün bunları biriken veri sonucunda anlamlandırmaya çalışıyoruz.
Teşekkürler.
Tabii ki çıkan şimdi mesela şu gözükmüyor ama.